Kocaeli'nde oynanan o unutulmaz maç gecesinin ardından sadece bir futbol maçını değil, yeniden doğan bir milli ruhu konuşuyor olacağız. Demek ki yabancı bir hocayla da milli bir ruh uyanabiliyor, milli takımımız başarılı olabiliyor. Önemli olan hocanın yabancı ya da yerli olması değil, önemli olan sahada ve takım olarak neler yaptıkları. Montella hakikaten bu işi iyi götürüyor. Herkesin ufak tefek eleştirileri var ama önemli olan şu anki Dünya Kupası elemelerinde geldiğimiz yer. Türkiye Gürcistan'ı dört bir ile geçti ama mesele skor değil. Mesele nasıl oynadığımızdı, kimliğimize de oluşan özgüvendi. İspanya'ya altı sıfır yenildik. Ee, o ağır yenilginin ardından Bulgaristan'a altı gol atan bizim çocuklar Kocaeli'de de adeta bir isyanın sesi oldular. Maçın ilk düdüğüyle birlikte öyle bir enerji, öyle bir tempo geldi ki tribünler coştu, rakip hakikaten neye uğradığını şaşırdı. Montella'nın planı satranç tahtasındaki oyun gibi işledi. dört iki üç bir dizilişiyle orta sahayı domine etti, pas bağlantılarını doğru kurdu. Gürcistan'ın oyun kurmasına da fırsat vermedik. Arda Güler biraz düşük olsa da Bulgaristan maçına göre sihirbaz gibi. Her topa dokunduğunda ritmi değiştiriyor. Ama Arda Güler'le ilgili düşünülebilecek şey hala fizik olarak Real Madrid'de oynamasına rağmen üzerine koyması gereken çok şey var. Devamlılık ve e, her tür oyunda var olabilme e, özelliklerini geliştirmesi gerekiyor. Kenan Yıldız dinamizmiyle savunmayı deldi geçti. Enteresan bir oyuncu, enteresan bir çocuk. Merih Demiral sadece savunmanın değil gollerin de eğlenceli lideriydi. Onun diyaloglarını izlemek hoştu. İsmail Yüksek bitmek bilmeyen bir enerji, sahanın her yerindeydi. Ama İsmail Yüksek'le ilgili e, kesicilikten öte biraz daha başka şeyler bekliyor e, takım. E, onu da belirtmek gerekiyor. Çünkü e, bazı bölümlerde orta sahanın ritminin yaratıcı bir futbolla ileriye akması gerektiği kısımlarda özellikle ikinci yarıda buna benzer hamleleri, top tutucuları çok aradık. Bunun için en önemli örnek Galatasaray'da yeni yeni izlemeye başladığımız İlkay. Yani topu e, güvene alacak, bir süre dinlendirecek futbolculara ihtiyacımız var. Belki Montella'nın ileriki planlarında buna bakmak gerekiyor. İşte tam burada da Kerem Aktürkoğlu'nun çok yüksek enerjiyle sürekli topa basmaya e, yönelik hamleleri, kendine girdiği iddianın belki bir sonucu ama sadece buna ihtiyaç değil de o bölgelerde topu tutan, yaratıcı paslar açan bir oyuncuya, delici oyuncuya ihtiyaç var. İşte burada Can Uzun meselesiyle Kerem Aktürkoğlu meselesindeki tartışmaları anlıyorum. Hocanın dünkü maçta bütün maç boyunca Can Uzun'u denememesini de ilginç buluyorum. Bu bir eleştiri değil, sadece bir gözlem olarak not ediyorum.